İlk yangın Avsallar'da saat 18 sıralarında, ikinci yangın ise bir saat sonra Kargıcak'ta yaşandı. Bir otele ait servis minibüsü park halindeyken motor kısmında henüz belirlenemeyen bir yangın çıktı. İhbar üzerine olay yerine sevk edilen itfaiye ekipleri yangına müdahale etti ancak yangın sonucu minibüs tamamen kullanılamaz hale geldi. Bir başka olayda ise Kargıcak Mahallesi'nde seyir halinde olan otomobilin motor kısmında yangın çıktı. Otomobili durdurup aracından inen Hasan Ayav ve çevredekiler yangın söndürme tüpüyle alevlere müdahale etti. Ancak tüm çabalara rağmen alevlerin büyümesine engel olunamadı. İhbar üzerine olay yerine giden itfaiye ekiplerinin yangını söndürmesine rağmen araç kullanılamaz hale geldi. Öte yandan Cikçilli Mahallesi Taşbaşı mevkiinde çalılık alanda ise gece yarısı havai fişek veya torpil atılması nedeniyle çıkan yangında Antalya Büyükşehir Belediyesi itfaiye birimlerinin zamanında müdahalesiyle söndürüldü.
Neyi nasıl söndürecekler? Suyu nerede bulacak? Allah büyüdü gidiyorlar.
Aha, orman yanıyor.